Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Ankara'ya geleceğimizi söylüyordum ve dün geldik Ankara'ya ama aşırı yorgunduk. O yüzden herhangi bir şey yapmadık, bir yere gitmedik. Dün dinlendik ve bugün de AVM'ye gidiyoruz. Ankamall'e gideceğiz. Daha önce bu tarz bir video çekmiştim ben ama o zaman Mehmet yoktu. Yarın da Mehmet dönüyor. Dönmeden önce işte AVM'ye gidelim dedik. Yarın Ikea'ya falan gideriz. Zaten Mehmet buraya bir iş için gelmişti. Söylemiştim sanırım daha önce. İşini bugün halletti. Yarın dönecek. Ben bir hafta 10 gün daha kalmayı düşünüyorum. O süre zarfında da hani herhangi bir şey yaparsak evde falan onları da çekeceğim. Ama bugün işte Ankamall'e dediğim gibi Mehmet olduğu için çekiyorum aslında. Eğer Mehmet olmasaydı çekmeyecektim daha önce çektiğim için. Şimdi hazırlandık, çıkıyoruz ve oraya gittiğimiz zaman tekrardan çekeceğim. Belki orada çok fazla çekmem daha önce çektiğim için kısa kısa çekerim ve eve geldiğimizde bugün tatlı falan yapmıştık. Oyun falan oynarsak o kısımlara daha fazla yoğunluk gösteririm herhalde. Yani duruma göre bakacağız. Şimdilik bir şey demek istemiyorum videonun başında. Yani gün içinde ne yaptığımıza bağlı olacak aslında videomda. Öyle şimdi çıkıyoruz. Çıkmadan önce başlatmak istedim. Orada tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandık ve çıkıyoruz. Çıkmadan önce üstümdekileri size bir göstermek istedim ne giydiğimi.
Şapkamı takayım.
Alışveriş videomda şu içimdeki kazağı görmüştünüz. Bunu da Mehmet bana doğum günü hediyesi almıştı. Stradivarius'tan değil mi? Oradan almıştı. Çantamı falan hepsini biliyorsunuz. Sadece sanırım pantolonumu, bunu da daha önceki videolarda illaki göstermişimdir. Instagram'dan bir butikten almıştım. Altıma da şöyle bir bot giydim. Bunları da Stradivarius'tan almıştım. Şöyle Mehmet'in kıyafetlerini ben alışveriş videosunda göstermiştim sanırım.
Sivit'in şapkası rahatsız ediyor şöyle durduğunda. Yani rahatsız etti. En son dedim takayım artık ya.
Takınca da iyi ya. Şekil.
Şekil.
Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Ve AVM'deyiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce karnımızı doyuracağız. Hepimizin karnı aç. Ki büyük ihtimalle burger'a falan gideriz. Bilmiyorum.
Suratım çıkıyor ya.
Çıksın mı?
Şey ya şöyle.
Karnım aç halim yok dediğin için seni çekeceğim.
Birazdan kendime gelirim yemek.
Evet, yemek yiyip enerji depolayıp geri geleceğiz.
O zaman ben alacağım kamerayı. Devralacağım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an biraz kameranın açısını ayarlayamadım ama.
Nerede olduğumuzu söyle.
Rossmann'dayız. Rossmann.
Ama bu şekilde alttan tuttuğum zaman ne kadar şişman çıkıyorum.
Dik mi tutayım?
Evet.
O zaman sana devrediyorum bayrağı.
Tamam. Evet arkadaşlar, Rossmann'a geldik. Ben buradan şey alacağım. Sürekli görüyordum. Ve bir kere de olsa bir denemek istiyorum. Deneyeceğim, memnun kalırsam sonra yine alırım da.
Bu tarafta değildi galiba.
Ne alacağımı bulamadım. Buradaydı ya. Şey, bu renk ayırıcı mendiller vardı ya.
Renklerle beyazları aynı anda yıkayabileceğimiz bir bez.
Aynen öyle, o tarz, aynen. Evet. Yani mendil. Bez mi dedim ben az önce? Renk ayırıcı mendil. De nerede olduğunu şu an bulamadım. Evet, bir şey söyleyeceğim. O aşağıda mıydı acaba Mehmet? Bir onları şey yapar mısın?
Ben bir kaldırayım dur.
Tamam.
Bulamadım ya. Aşağıda mıydı acaba? Lavabonun o taraftaydı sanki.
Biraz arayacağız.
Burası üst kat çünkü. Ay şu ne güzelmiş. Çok güzel değil mi? Sabun mu bu? Bir şey söyleyeyim mi? Dışı da sabun gibi bunun. Bir dokun bak. Neydi onun adı?
Rossmann.
Şu renk ayırıcı mendiller var ya, onlardan gördün mü abla?
Gördüm hani alttaki Rossmann'da vardı burada.
Değil mi? Burası üst. Üst kattakine gelmişiz. O yüzden bulamadım. Ay çok yine yakınlaştı. Varsa.
Orada da. Bu da nerede bilmiyorum.
Mehmet bir sorsana renk ayırıcı mendil.
Alttan alırız ya.
Soralım.
İyi tamam öyle yapalım madem. Tamam alttan alırız Mehmet. Onu alt kattan alacağız. Başka da bir şey sanırım yok. Ne yapacaksın sen bunu?
Wax diyor.
He, kaş şekillendirici diyor ama. Bu saç değil.
Allah seni, ben de saç sandım.
Hayır.
Kaş içinde mi wax varmış ya?
Evet.
Ya
Diğer mağazalara girdiğimizde tekrardan açarım. Aa, fırın ve ızgara temizleyici. Bu arada bundan ablamda var. Bayağı memnun diye biliyorum. Bunda bir... Abla sende bundan vardı değil mi? Baksana bir.
Bir tane kalmış.
Sende bundan vardı değil mi?
Evet.
Memnun musun? Memnun musun diye biliyorum. Bunu da alacağım.
Şu bak Ece işte. Bu değil mi?
Bu mu?
Renk koruyucu.
Hayır, renk ayırıcı değil miydi o?
delirdim ya.
Renk ayırıcı mendil değil mi?
Ha, kimle?
Şu renk koruyucu diyordu. Neyse ya, aşağıdan alırım artık.
Anladım. Tamam bakalım.
Neyse onu da aşağıdan alacağız. Eve gittiğim zaman zaten aldığım şeyleri gösteririm size. Buradan çıkıyoruz.
Bu da işte koyu renk çamaşır.
Ve biz eve geldik arkadaşlar. Yani AVM'deyken hiçbir şekilde çekmedim. Yemek yerken falan çekerim diye düşünüyordum. Onu çekmedim. Sadece turlarken işte birazcık etrafı göstermek amaçlı geçiş kısmı olarak gösterdim. Ama onun dışında herhangi bir şey göstermek istemedim. Çünkü evden çıkmadan önce de söylemiştim, yani çok fazla AVM videosu çektim. Yani daha doğrusu burayı daha önce çektiğim için de birazcık çekmek istemedim. Eğer ki mesela böyle alışveriş falan yapacak olsaydım çok fazla o şekilde çekerdim ya da kıyafet falan deneseydim onları falan çekerdim ama biz de çok durmadık. Hani 2 saat falan anca durduk. Onda da işte yemek yedik. Yemek sırası bekle falan filan, işte bir iki bir şey aldım. Onları da eve geldiğim zaman gösteririm diye düşündüm. Bu arada renk ayırıcı mendil bakmıştım. Onu alt katta gördüm diye hatırlıyordum ama bulamadım. Alt kata indik, sonradan baktık, bulamadım işte. Onu da artık internetten falan sipariş vereceğim herhalde. Bu arada bunu şöyle Pull&Bear'dan böyle bir tişört aldım. Aşırı tatlı bir tişört. Benim bayağı hoşuma gitti. Bunun altına eşofman falan bakmayı düşünüyorum. Böyle spor ayakkabısı falan. Böyle bir şapka. Bence 10 numara bir kombin olur diye düşündüm. Şöyle. Sonra bir tane de Şöyle bir şey aldım, tişört aldım. Bunu gömleklerimin içine falan giyerim diye düşündüm. Bunu da yine Pull&Bear'dan aldım. Şu şekilde pembe rengi falan da vardı bunun. Çok güzel. Başka yeşil rengi falan vardı sanırım. Ama ben gömleklerimin içine giyeceğim için bu renk tercih ettim. Bir de bir saniye şunu göstereyim size. Bundan ablamda vardı. Bayağı memnundu. Hatta bir kere ben de denemiştim ama hani tek bir denemeyle memnunum diyemem ama ablam memnunum diyor. Şu fırın temizleyici. Bayağı bütün kirleri falan çıkartıyormuş. O yüzden ben de bir deneyeceğim. Dediğim gibi bir kere zaten ablamda denemiştim. O zaman hani böyle kötü değildi ama bir de kendim denemek istedim. Şöyle şunlara falan bakabilirsiniz eğer sizin de ihtiyacınız varsa. Sonra başka bir de Madame Coco'dan şöyle bir düzenleyici aldım. Yani buzdolabı içine aldım. Şöyle iki tane şu renk aldım. Şu renk de çok hoşuma gitti. Çıkartabilirsem göstereceğim. Şöyle bir tane şu renk aldım. İki tane de şöyle grimsi şu renkten aldım. Bunların içine işte böyle şu tarafına salatalık, şu tarafına domates falan. İşte yani meyve sebze falan tarzı bir şeyler koyarım diye düşündüm. Zaten ihtiyacım vardı. Böyle bu kadar. Başka hiçbir şey almadım. Dediğim gibi zaten çok fazla gezmedik. Öyle şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Bir makyajımı çıkartacağım. Duşa gireceğim. Bugün düzleştiricim elimde patladı resmen. Saçımı düzleştirecektim. Ondan sonra işte tam prize taktım. Pat bir patladı. Elimin şurasında böyle simsiyah oldu. Bayağı korktum. Sonra prizler falan çalışmadı. Saçımı o yüzden düzleştiremedim. Ben de şey yaptım. Köpükle ve şeyle. İlk önce ıslattım. Ondan sonra köpük, saç spreyi falan o şekilde taradım düz olsun diye. O da beni birazcık rahatsız etti. O yüzden duşa gireceğim. Makyajımı çıkartacağım. Üstümü falan değiştireceğim yani. Sonra da tatlı falan yeriz herhalde. Yemek yemeyeceğiz. AVM'de yedik. Şimdi kapatıyorum. Öyle gün içinde yine akşam falan ne yaparsak o kısımları da çekerim. Şimdilik hoşça kalın.
Duşa girdim çıktım arkadaşlar. Şöyle bir üstümü değiştirdim. Makyajımı çıkarttım. Bayağı bir rahatladım. Şimdi size şey göstereceğim. Yalancı tiramisu diyebilirsiniz adına. O tarz bir şey. Böyle altında tavuk göğsü var. Üstüne spangle. En üstünde de kakao var. Çok güzel bir tatlı. Geçen sefer geldiğim zaman yapmıştı ablam bundan. Ama bu geçen sefer böyle büyük bir kasenin içine yapmıştı. Hep beraber yemiştik öyle. O daha güzel, daha çok hoşuma gidiyor o tarz yemesi. Ama şu an işte şu kuplara yaptık bugün. Şöyle ben size bunu bir üstten göstereyim. Görüntüsü şu şekilde arkadaşlar. Üstten görüntüsü şöyle alttan bakalım. En altında işte tavuk göğsü var. Bir üstünde spangle, en üstünde de dediğim gibi kakao var. Hem görüntü olarak çok şık hem tat olarak çok güzel. Öyle şimdi çay faslına geçiyoruz.
Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok video çektim. Puding videosu, sonra araba videosu, abim videosu çekmeyi unutmuşum normalde. Şimdi teyzemle oyun videosu çekiyoruz.
Evet, enişteni çağır. Enişten seni sallasın, ben sizi çekeyim.
Eniştem şimdi gelsin de bir ama arkadaşlar. Enişte.
Arkadaşlar şimdi tabu oynayacağız. Miray uyudu. Biz de Mehmet'le çıktık. Cips falan bir şeyler aldık. Onları hazırlayacağım. Dün akşam da tabu oynamıştık ama yorgun olduğumuz için çok keyifli olmadı. O yüzden son akşamımız Mehmet'in de burada oldu. Bu akşam da tabu oynayalım dedik. O kısımları hızlandırılmış da gösterebilirim. Hani rahatsız etmemek amacıyla. Ya da bazı kısımlarını hızlandırmam tam bilmiyorum. Şimdi ilk önce bir şunları hazırlayayım.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Biz az önce uyandık. Bir cilt bakımı yaptım ve sivilcelerime Cliosinte sanırım şunun adı. Şundan süreceğim. Eniştem de bundan kullanmış. Bayağı da iyi geliyormuş sanırım. 2-3 sürmede kurutuyormuş sivilceleri ve yanaklarım çok kötü oldu. Yani şurayı görünüyor herhalde, bayağı kötü. Şuralarım falan aşırı kötü. Şuramda bir tane var ama genelde lekelerim var bu tarafımda. Bunlar da zaten böyle leke leke kalıyor geçtikten sonra. Ciddi anlamda bir cilt problemim olduğunu zaten uzun süredir söylüyordum. Ama cilt bakımına bu aralar bir ara vermiştim. Tekrardan başladım. Cilt bakımı yaptığım zaman daha bir düzeliyor ama böyle tamamen bir düzelme için yani bir tedavi falan görmem gerekiyor herhalde. Daha önce cildiye gittiğimde söylemiştim ama hani çok bir işe yaramadı.
Şimdi bundan deneyeceğim. Şu sivilcelerim geçsin en azından dedim. Bu arada birazdan şeye gideceğiz. Çubuk Barajı'ydı sanırım. Pikniğe gideceğiz oraya hep beraber. Mehmet'in de bugün son günü. Normalde Ikea'ya gideceğiz demiştim ama hep beraber son günümüz olduğu için böyle daha çok vakit geçirebileceğimiz bir yere gidelim dedik. Pikniğe falan gitmeye karar verdik. Hem yakın buraya, oraya gideceğiz. Şimdi ablam piknik için, ben uyuyakaldım. O kahvaltıyı falan hazırlamış, hazırlıkları yapmış. Ben de belki piknik sepetine falan yerleştiririm veya hani herhangi bir şey yapmazsam evde oraya gittiğim zaman da açarım. Şimdi bunu sürüyoruz. Şu şekilde bastırarak sürüyormuşuz galiba. Oldu mu ki? Oldu herhalde. Arkadaşlar biz hazırlandık ve gidiyoruz şimdi. Neydi? Çubuk Barajı'na değil mi Mehmet?
Çubuk, evet.
Çubuk Barajı'na gidiyoruz. Öyle mangal falan herhangi bir şey yapmayacağız. Sanırım kahvaltılık tarzı bir şeyler hazırladı ablam.
Piknik sepetine götürüyoruz işte.
Aynen. Şu an video çekmek için 3. kata çıktım tekrardan. Sıfıra iniyoruz.
Bir de aşağı iniyoruz. Asansör aşağıya in.
Öyle oraya gittiğimizde çekeriz. Bu arada orada sanırım bisiklet falan da kiralanıyormuş. Ama havalardan dolayı şu an var mıdır, hala devam ediyor.
Onu soramadık dün ya.
Aynen, devam ediyor mudur bilmiyorum.
Soğuk ama ya, çok da şart değil bisiklet. Bence yürürüz artık.
Yo, bence sıkıntı olmaz, ben binerim. Eğer ki bisiklet falan kiralanıyorsa çok iyi bir video olabilir.
O zaman gidelim.
Haydi görüşürüz. Arkadaşlar piknik alanına geldik şimdi. Ablam kahvaltılık bir şeyler hazırlamış. Bir de sonrasında atıştırmalık böyle çerez falan. Onun dışında mangal yapmayacağız. Zaten çok esiyor. Hava çok güzel ama esiyor işte, burası da gölgelik olduğu için. Öyle şimdi kahvaltıyı falan hazırladık sayılır. Size masayı da göstereyim. Çok güzel böyle açık alanda kahvaltı yapmayı, yemek yemeyi çok seviyorum. Bence herkes öyledir herhalde. O yüzden bir iştahım açıldı. Çok fazla o kısımları çekmek istemedim hazırlarken falan. Bir de herkes erken uyandı. Yani benim dışımda herkes aç. O yüzden oyalamak da istemedim. Öyle yaptığımız şeyleri zaten burada çekerim.
Arkadaşlar biz az önce eve geldik. Bulaşıkları falan yıkadık. Toparladık ortalığı. Kahve falan içtik. Çok durmadık. Zaten kahvaltıya gitmiştik. Söylemiştim. Ondan sonra çekirdek falan yedik. Biraz fotoğraf çekildik. Miray parkta oynadı. Geri geldik. Çünkü hava çok güzel. Ama orası da piknik alanı olduğu için ağaçlık serin oldu. O yüzden dedik hem üşümeyelim hem de zaten akşam Mehmet de geri döneceği için evde de biraz vakit geçirelim dedik. Şimdi kahvemizi içtik. Ondan sonra işte yemek falan yapacağız. Yemek yeriz. Akşam da Mehmet'i bırakırız. Sonra bir hafta sonra da zaten ben döneceğim. Dönmeden önce de Ikea'ya falan gideceğiz. Onları falan da çekerim. İnşallah gitmeden önce bir. Şimdi kapatıyorum. Dünden beri bayağı bir şey çektim sanırım. Umarım severek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.